Evet, merhaba arkadaşlar. TRİYAK kanalına hoş geldiniz. Bugün size e, internet üzerinden yaptığınız bir işle e, para kazanmanın bir yöntemini göstereceğim. Size göstereceğim site bionluk. Bionluk bir freelancer sitesi. E, bu site üzerinden e, yaptığınız işleri bu şekilde ilanlara koyarak e, müşterilere erişiyorsunuz. Şimdi buradaki asıl olay şu. Mesela atıyorum ben burada ben videolarınızı düzenlerim, editlerim, kurgularım olarak bir e, iş ilanı oluşturmuşum. Bir kişi de bana puan vermiş. Şu an beş yıldız gözüküyor bu e, ilanım. Bionluk üzerinden ilanınızı oluşturduktan sonra ilanı ilk oluşturduğunuzda direkt burada mesela atıyorum video animasyon kısmında kurgu post prodüksiyon sekmesinde sizin ilanınız burada çıkıyor en başta. Sonrasında gitgide aşağı doğru düşüyor. Yani ilk olarak bu şekilde müşterilere erişebiliyorsunuz. E, sonrasında eriştiğiniz müşteriler size ne kadar e, olumlu feedbackler verirse ona göre e, site sizi yukarıya atmaya başlıyor. Ama bu freelancer olayındaki en önemli etmen aslında müşterileri memnun etmeniz. Çünkü daha sonrasında zaten müşterilerle anlaşıyorsunuz ve onlarla sürekli çalışmaya başlıyorsunuz. Ve müşteri yeni müşteriyi getiriyor. Yani şu ortamda yaklaşık iki üç ay takıldıktan sonra e, sizin e, üç dört tane e, sürekli e, size sipariş veren müşterileriniz oluyor. Daha sonrasında yaptığınız işle geri, gelir elde etmeye başlıyorsunuz. E, e, işin formalite kısmını da site hallettiği için işte vergiler, e, cart curt bunu site e, aldığınız para üzerinden düştüğü için sizin herhangi bir şirket veyahut işte e, herhangi bir e, base kurmanıza da gerek kalmıyor. O yüzden e, öğrenci arkadaşların, e, şu an için yapacak işi olmayanların, evde duranların, işte ama e, bazı konularda profesyonel olan insanların bu siteyi kullanmalarını öneriyorum. Bu sitede şeyler de var. Mesela atıyorum e, güzel Arduino projeleri yapıyorsunuz veya atıyorum P C B çizim yapmayı biliyorsunuz. Buraya yazılım teknoloji kısmına ekleyebiliyorsunuz bunları da. İşte ben sizin projenizi yaparım, düzenlerim falan filan gibisinden. Sonrasında mesela atıyorum siz e, kurdunuz bu işte e, iş ilanlarınızı eklediniz. Ekledikten sonra e, herhangi bir mesaj gelmedi size. Ben size şöyle mesajlarımı da göstereyim. Bakın mesela atıyorum K harfine yarı sonsuzluk işareti var, onu efektlendirebilir misiniz demiş. Denerim demişim. Videoya atmışım. Bu şekilde hani e, burada ne kadar revizyon miktarı belirttiyseniz o kadar revizyon isteyebiliyorlar. Mesela ben işte bu e, ilanımda e, sanırım iki adet revizyon vermiştim. O yüzden e, pardon bir revizyon hakkı var. E, ama ben tabii e, iş tamamen e, insanların hoşuna gidene kadar revizyonlarını veriyorum ama beni çok zorlayacak insanlar da çıktığı için buraya bir revizyon olarak yazmışım.
Ee, sonrasında diyelim ki size mesaj gelmedi. Hiçbir şekilde kullanıcılara erişemiyorsunuz. Bakın burada direkt ana sayfaya girdiğimizde sana özel alıcı istekleri adında bir bölüm var. Burada yirmi yeni alıcı isteğim var diyor. Bakın bunlar size özel gelen şeyler değil. Bunlar e, sizin koyduğunuz ilanlara göre karşınıza çıkan e, alıcı istekleri. Bak bu adam mesela burada paylaşmış. on adet banner tasarımına ihtiyacımız var demiş. on adet banner tasarımı için verdiği bütçe yüz lira. Bu arkadaşı direkt geçiyorum. Ölücü bir arkadaş muhtemelen. Aylık yirmi altı post yapılacak diyor. Bütçe üç yüz lira. Ee, bakalım. Sosyal medya dijital pazarlama danışmanıyım. Yaklaşık on adet müşterim var. Her müşteri için bana üç yüz T L'den yardımcı olabilecek bir tasarımcı arkadaş arıyorum. Şimdi her müşteri için bana üç yüz T L'den yardımcı olabilecek bir tasarımcı arkadaş arıyorum. İşine sadık olacak şekilde çalışacak falan fistan. Bunu da geçiyorum. Ben kendime daha uygun bir e, ilan aramak istiyorum. otuz T L direkt geçiyorum. Şimdi bu benim asıl alanım aslında. Canlı yayınlarda kaydettiğim videoların kurgu ve montajının yapılıp videoya yüklenmesi, e, YouTube'a yüklenmesi konusunda yardıma ihtiyacım var. Videoların hızlı hazırlanması önemli. Haftada beş video paylaşacağız demiş. Aylık yedi yüz elli lira bütçe belirtmiş. Çok düşük bir para bu. Ben teklif vereyim. E, videolarınızı düzen-, düzenlerim. E, ilanımı seçeyim. Merhaba. İlanda bahsettiğiniz işi hızlı ve en iyi biçimde yapabilirim. Ee, video başına ücret aşağıda belirttiğim gibidir diyelim. İstediğimiz ücrete iki yüz lira yazalım. Tahmini bitirme süresine de bir gün diyelim. Gönderelim. Photoshop geçiyorum. Twitch panel. Ee, Twitch kanalım için tasarım istiyorum. A'dan Z'ye tüm tasarımlar yapılacak. otuz T L. Peki. Arabama çektiğim videoları kurgulayacak. Hemen elli lira bütçe demiş ama ben yine de buna <laughs> yapışmak istiyorum. Merhaba. Dediğiniz işi en iyi şekilde yapabilirim. Çünkü benim videomda da bir, e, araba görünüyor. İlgisini çekebileceğini düşünüyorum. üç yüz lira dedim, bir günde bitirebilirim dedim. Gönderdim. Neyse, şimdi siz, e, buralardan tekliflerinizi yolladınız. İşte alıcı size ulaştı ve, e, yaptınız. Projenizi tamamladınız, gönderdiniz arkadaşa. Sonrasında, e, gönderdikten sonra Ee, eğer mesajlarda anlaşırsanız işte e, alıcı sizin e, iş ilanınızı satın alıyor. Mesela atıyorum beş yüz lira bandında bir fiyat belirlediniz. beş yüz liraya iş ilanınızı satın alıyor. Siz daha projeyi yapmadan bakın. Sonra o para bionluk bütçesine aktarılıyor. Bionluk'ta kalıyor. Sonra siz e, iş ilanı teslim kısmından e, teslim et butonuna basıp yaptığınız projeyi arkadaşa gönderiyorsunuz. Revizyon hakkı varsa revizyon isteyebilir, yoksa e, onayla butonuna basması gerekiyor gönderdiğiniz arkadaşın. Onayla butonuna basmadığı takdirde yine beş gün içerisinde bekleniyor. E, alıcıdan herhangi bir cevap alınamazsa beş gün sonra para sizin hesabınıza geçiyor. Ama şöyle geçiyor. E, Bionluğun yüzde yirmi komisyon alıyordu sanırım bionluk. E, onun haricinde de yirmi lira bir kayıt ücreti vardı. Siteye kayıt olmak için yirmi lira ödemeniz gerekiyor en başta. beş yüz liradan yüzde yirmi komisyon alırsa işte yirmi kere beş, yüz, dört yüz lira size geliyor. yüz lira da Bionluğun komisyonu alıyor. Bunu bilerek işe girmenizi e, temenni ediyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. TRİYAK kanalına abone olmayı unutmayın.